Ha, değil mi? Bir de insanlar doğru. Bir de dün insanlar şöyle mesaj atmış Sevgi Hanım. Demişler ki Sevgi Hanım'ı stüdyoya tek alın. E, babayı almayın. Çünkü etki niye biliyor musun?
Neden baba alınmadı ben?
Senin etki altında bıraktığını düşünüyorlar.
Hayır.
Ve açık açık ben şimdi tek teke tek şöyle bir görüşmek istedim seninle açıkçası. Sanki sen olmasan o adam o böbreği verecek gibi.
Onu kandırması kolay kolay, onu kandırırsanız olmaz bu iş. Kandırırsanız olmaz. O kendini savunamıyor, olmaz.
Ama kan Ama tamam da kötü bir şey söylemiyor ki.
Olmaz.
Yani kötü bir kandırma değil ki bu. Böbrek ya, can, sağlık.
O kandırma olmaz. Sonra masraf altında kalırsınız yavrum. Sakın böyle bir şey yapma.
Ne?
Masraf altında kalırsınız.
Ne altında kalırız?
Mesuliyet diyor, mesuliyet size kalır.
Mesuliyet altında.
Mesuliyet altında. Nasıl yani? O ne demek?
O, o kendini savunamıyor. Ben onun sonunu düşünmek zorundayım.
Niye hep siz mi düşündünüz sonunu onun?
Düşüneceğiz tabii. O kardeşi, onun kardeşi
Hep siz mi yanındaydınız onun?
E niye beş çocuk yapmış mesuliyet almak istemiyorsa?
düşüneceğiz.
Yani siz onu koruyorsanız?
E yapmış ya.
Aklı yok mu? Beş çocuk niye yapıyor?
Kim bilir gari, bilmiyoruz onların arasını gari.
Vallahi milletin evlenmeye, çocuk yapmaya güzel aklı eriyor.
Sorumluluk almaya, iyiliğe, doğruluğa, fedakarlığa gelince maşallah.
Vallahi aynen öyle yani. Olay.
Aklı yok.
Niye? Ne oldu Gamze? Ha? Gamze de şaşmış kalmış çocuk.
O şaşar o.
Öyle de cici ki.
Canım benim ya. Bugün diyaliz yoktu.
Yoktu, yarın var.
Yarın diyaliz var değil mi yine? Nasılsın bugün?
İyiyim.
Emine anne siz nasılsınız?
Ben de iyiyim çok şükür.
Emine anne, Sevgi size karşı çok öfkeli. Bir defa selam vermediğiniz için aslında bu kavga başlamış.
Hep öfkeliydi.
Doğru mu? Ha?
Ben barışmak istedim ondan, kendi biliyor. Hastanede karşılaştık, ne yapayım Emine dedim.
Ha?
Bodur'dan alıktan böyle fırladı gitti. Hiç beni şey etmedi. Ben küs durmayı istemem de.
Hastanede selam vermediyse madem evime neden gelmedin sorabilir miyim? Evime neden gelmedin?
Yavrum senin evin gelinir mi?
Neden gelinmez? Ben çok mu canavarım?
Senin evin gelinmez.
Niye gelinmesin?
İnsanı kovar onunla. Annemi nasıl kovduysa, annemi nasıl kovduysan bizi de kovarsın.
Ya kimi kaç kişiyi kovmuşum ben şimdiye kadar ya? Ben kaç kişiyi kovalamışım Allah aşkına, kaç kişiyi kovalamışım?
Ha? Annemi ne kovladın?
Ben kimseyi kovalamadım.
Kovlamışsın karı, yalan mı söylüyor?
Kovalamadım. Ölmüş kan arkasından konuşma, ben kimseyi kovalamadım.
Kovladı dedi, yanında komşusu da varmış hatta.
Sevgi?
Peki.
Ha, sor abla.
Fazla üstlü, fazla üstülmen yavrum bu işe.
Çok özür dilerim. Sevgi Hanım, ya biz dün konuştuk o
Fazla üstülmen.
Yani zaten olmayacak.
kadar, kızdık, e, konuştuk, tartıştık. Peki bu kıza bir şey olsa bir, size soru sorduk. Vicdan azabı duymayacak mısınız? İki, yeni bir sayfa açalım dedik. Anneye olan husumetini, hırsını çocuğa yöneltme dedik. Bak orada sağlığına kavuşmaya çalışan, bu konuda da yalnız bırakılan, sadece annesinden ve devletimizin imkanlarından faydalanan bir çocuk var. Niçin onun yüzüne bakıp da şöyle bir kere yüreğinle düşünmüyorsun?
Düşünecek olsaydık babalarını atmazlardı.
Ama sen bunu saplantı yapmışsın.
Babaları ne yapmış da atmışlar bir onu, onu söylesinler bakayım bana.
Ne yapmışım sen anlat.
Ne yapmışlar?
Ne kovaladınız?
Ha, anlat bakayım Sevgi Hanım.
Neden kovaladınız?
Sen anlat, ben açıklık getireyim. Anlat ne yaptılar?
Bir suçu yok.
Halasının yanına otursun.
Bir suçu yok.
Belki kaynaşırlar.
Bir suçu yok, kovaladınız.
Ha, sen orada mıydın kovaladıklarında?
Arfınan, arfınan tapuyu, evin tapusunu aldı üstüne, arfınan seni bakarım ben dedi. Üst, tapuyu üstüne aldıktan sonra kovaladı.
Ya karı koca arasında e, böyle bir şey olabilir mi?
Kapı dışına etti.
Beş çocuk vermiş ona, otuz beş yılını vermiş.
Kapı dışına etti. Ben de şimdi babamdan kalma bir tarla var. İki dönüm mü ne gider, bir buçuk dönüm mü, iki dönüm mü? O tarlanın tapusuna kardeşimin üstüne etmesini istiyorum.
Sevgi Hanım, senin kardeşin dedi ki otuz beş yıldır.
Kusura bakma. Beş tane çocuk meydana getirdim. Hiç kusura bakma.
Edeceksin, edeceksin.
Veremem. Veremem.
Tapu, tapuyu
Veremezsen
Hiç veremem.
istiyor.
biz de yokuz. Tamam mı?
E, verecek miydin zaten?
Yoksan yok. Ben sana güvenerek gelmedim zaten. Ben sana güvenerek
Nasıl yani? Se bir
Verecek miydin?
gelmedim zaten.
dakika, o, o tapuyu istemenizin
Tapuyu istiyor.
E dün vazgeçmişsin.
nedeni böbrek karşılığında mı?
Yok canım, öyle kardeşimin malı olsun, tutunacak dalı olsun.
Kardeşim malı çok köyde gitsin. Öbür kardeşin alsın. Benim, beni niye geliyor? Arif'i gitsin, Osman'a gitsin. Bende malı yok onun.
Neden yok?
Ötekinleri gitsin.
Oraya verdi babam size.
Ben, ötekinleri de verdi onu, onu, onu gitsin alsın.
Erciyes sizi vermedi mi?
Ben halaya bir şey sormak istiyorum.
Benim de beş tane çocuk var bende de.
Hala sen hani babanızındı ya, bazen babanın malları böyle birazcık kıymetli olur ya bizim için.
Evet.
Acaba siz onda mısınız? Hani benim için kıymetliydi, keşke annede kalmasaydı mı diyorsunuz?
İşte bunu güvendiler, bunun üstünü yaptılar tapuya. İşte bu da böyle yaptı.
Peki şunu ben tabii hani aracı olmak için size ikinize de o
Oğlunu, babamın gözleri görseydi, oğlunu kapı dışına ettiğini görseydi.
tamam. Diyelim ki biz sizi barıştırsak, o arsalarda bir şekilde hallolsa sizin istediğiniz gibi. Yani bir şekilde onlar da babalarına baksa.
Bakmazlar, inanmayayım onlara.
Hayır, onun bir garantisi olsa mesela, bir evi olsa bir şey.
Onlara inanılmaz, inanılmaz.
Hayır, arsayı verecek ya, bakılacak parası olacak. O zaman belki bir orta yol bulunur mu?
Durumunu düzeltmiş. Benim durumum gayet iyi dedi
Orta yol... Hayır bir
İyi diyor.
dün.
saniye. O zaman orta bir yol bulunur mu? Çünkü hani o babanın şeyi sizde etkili ya. O babanın şeyini versek. Böyle bir orta yol buluruz sanki.
Vermem diyor, görmeyeyim sen.
Hayır, verse olur mu?
Versin, versin tapuyu
Ver.
Bir şey söyleyeceğim.
O iki dönüm arsayı mı
Bir
kocasının üstüne.
istiyorsun?
Vermeyeceğim.
saniye Handan abla. Versek olur mu?
Vermiyorsan,
Vermeyeceğim.
Bir dakika bir şey
vermeyeceksen tamam.
Vermeyeceğim.
İş bitti.
söyleyeceğim.
Verse diyor peki, verse, verdi diyelim tapuyu.
Verse olur mu? Verse olur mu Sevgi Hanım?
Vermez, vermez.
Bir dakika.
Tamam verdi diyelim yahu, verdi diyelim.
Ben belki ikna edeceğim. Onun için soruyorum.
Versin işte, anlaşsınlar, versin.
Tamam, verirse olur değil mi? Biz ona bakacak yer de ayarlarız. Olur mu?
Hepimiz seferber olduk dün.
Olur mu Sevgi abla?
Ee, olursa bir de onunla konuşun.
Aa, olur diyor. Vallahi olur diyor.
Bir de kardeşimle konuşun. Versin tapuya.
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Çünkü ben neyi anladım biliyor musun?
Tapuyu vereceksin.
Sevgi Hanım.
Vermeyeceğim.
Bir dakika, bir, bir şey söylüyorum ben.
Vermeyeceğim.
Tamam.
Sevgi Hanım, or...
Tamam söyle.
Vermiyorsan biz de yokuz yavrum.
Dinleyin bir gözünüzü seveyim.
Sus.
Bir şey söyleyeceğim. Verecek misin Emine Hanım?
Vermeyeceğim. Beş tane
Vermez ya, ben bileyim
Ama kızın,
çocuk meydana getirdim.
vermeyeceğini.
Hayır vermeyeceğim.
ama kızın böbreği için?
Vermeyecek zaten. Böbrek de vermeyecek.
Vermeyecek, hayır
Hayır, vereceğim
Hayır.
bak bu.
diyor. Bak ben onu ikna ettim.
Ben hayır yer mer vermiyorum.
Verir misin Sevgi abla?
Vermiyorsan biz de yokuz, tamam mı?
Vermiyorum.
Biz de yokuz.
Yoksan yok.
Bitti.
Sevgi verir.
Yoksan yok.
Bitti.
Sevgi abla, bir şey
Beni ilgilendirmiyor.
Bitti. Neye geldin sen buraya?
söyleyeceğim.
Sana mı soracağım?
Bir dakika Emine Hanım, bir saniye. Ben sizi yumuşadı gördüm. Bak birazcık kalbiniz, çünkü neden? Baba bizim için kıymetlidir. O arsalar sizin için kıymetliymiş.
Biz babasını düşünüyor.
Bir şey söyleyeceğim. O arsayı versek, babaya da bakacak olsak, bir yardımcı olursunuz, belki verirsiniz o zaman.
Evet, tapuyu verecek mi?
Tamam.
Bak sor bakayım bir. Vermem diyor.
Vermeyeceğim.
P- Peki verse?
Hayır vermeyeceğim.
E böbreği verecek ama.
Onların derdi böbrek değil, böbrek değil kızım.
Vermeyecek ablacığım, vermeyecek, vermeyecek, vermeyecek.
Onların derdi böbrek için gelmek buraya.
Babasının malı köyde çok. Babasının malı köyde çok. Gitsin öteki kardeşini alsın.
Neden alayım öteki kardeşinden?
Neden almıyormuş?
Neden alayım?
Bende bir tane tarla var. Gitsin onda bir sürü var, onu alsın.
Hadi, hadi.
Bende beş tane çocuk var. Kusura bakma veremem.
Vereceksin.
Tabii gücünüz anneme yettiği için böyle konuşuyorsunuz.
Vermeyeceğim. Hah, yani ötekilere göre yetse gücünüz. Bana yetiyor sadece. Vermeyeceğim, kusura bakma.
Oraya sizi verdi ya.
Versin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.